Artık o eski saçlarınızı geri getirmeniz çok kolay. Hem de dilediğiniz zaman. Şimdi Botanik Eczan'ın size süper bir teklifi var. İşte iki mükemmel ürün. Mirage saç fiberleri ve Fiber Hold sabitleyici sprey. 2,5 ay kullanımlı son teknoloji ürünü bu üst model 25 gramlık ekonomik boy tüp seyrelmiş saçlarınızı saniyeler içerisinde istediğiniz sıklıkta bir görünüme kavuşturur. Evet, aynen öyle. Sarı, kumral, açık, orta veya koyu kahve, gri ve tabii ki siyah olmak üzere toplamda 7 renk seçeneği olan bu tüpte lazer teknolojisiyle mikronize boyutlara indirilmiş toz halinde keratin lifler var. Kullanımı da son derece basit. Tüpün kapağındaki ince delikler sayesinde seyrelmiş bölgeye bu saç fiberlerini kolayca serpiştiriyorsunuz. Rahat olun. Bu %100 doğal statik elektrik yüklü saç fiberleri asla saç köklerinize kadar inmez. Dolayısıyla cildinize ve saç köklerine hiçbir zararı da yoktur. Evet, bu mikrofiberler saç tellerinizle anında bütünleşerek onları saniyeler içerisinde mükemmel şekilde kalınlaştırıp dolgunlaştırır. Ben bu uygulamayı görünce gözlerime gerçekten inanamadım. Deneyin, siz de görün. 3-5 santimetre yakından bile bakılsa gerçekten bu mikrofiberleri fark etmek imkansız. Ben de hemen sizin gibi ya uçarsa, akarsa ne olacak diye sormuştum. İşin o tarafı da işte bu spreyin işiymiş. Bu Fiber Hold Spray'de saçınıza 10-15 santim uzaklıktan 3-5 defa fıslatarak mikrofiberleri sabitliyorsunuz. Bu sabitleyici losyon rüzgar ve su ve yağmurdan %100 koruyor. Emin olun, ben bu anlattığım uygulamayı ağzım açık seyrettim. Ha, bu arada ancak şampuan veya sabunla yıkadığınızda bu uygulamadan da saçlarınızda eser kalmıyor. Saçınıza asla zarar vermeden akıp gidiyor. Şimdilik ihtiyacım olmasa da ne yalan söyleyeyim, içim rahat.